Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. King Yayınları'yla TYT 2026 yaz kampımız grafik ÖSYM bir testiyle devam ediyor. Gelin birlikte hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bir TYT deneme sınavından alınan net sayısı doğru cevap sayısından yanlış cevap sayısının %25 çıkartılarak hesaplanır. Toplam soru sayısı 120 olduğu bir TYT deneme sınavına giren Hakan'ın doğru D, yanlış Y ve boş B bıraktığı soruların sayısının dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Hakan bu deneme sınavından boş bıraktığı soru sayısı 18 olduğuna göre net sayısı kaçtır? Yani arkadaşlar şurası 18 soruymuş. Şimdi dairemizin etrafı 360 derece ve bu 120 soru yapıyormuş. Arkadaşlar o zaman 18 soru kaç derece yapar diye düşündüğümüzde ya doğru orantı yapacağız ya da şunu görürüz arkadaşlar. Bakın 3 katı. O zaman neyin 3 katı dediğimizde buradan x'imiz 54 derece olarak gelir. Burası arkadaşlar 54 derece ise tamamı 360 derece olduğu için burada arkadaşlar 96 derece kalır. Şimdi arkadaşlar hemen şimdi şeyi bulalım. Doğru sayımızı bulalım. Buradan ne yapabiliriz yine? 360 derecesi 120 soru yapıyorsa arkadaşlar. 210 derecesi kaç soru yapar dediğimizde yine 3 katı. Neyin 3 katı 210 yapar arkadaşlar? 70'in. Yani 70 tane de doğrumuz varmış. O zaman arkadaşlar yanlış sayımız da 32 olarak gelir. Bizden neyi istiyordu? Netimizi istiyordu. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Doğru sayımızdan yanlışlarımızın 4'te 1'ini çıkartıyorduk. Yani buradan 70 eksi 8'den 62 netimiz vardır. Toprağa dikildiğinde 2 metre olan bir ağacın boyunun zamana göre değişimini gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre dikildikten kaç yıl sonra bu ağacın boyu 50 metre olur demiş arkadaşlar. Şimdi toprağa dikildiğinde boyu 2 metreymiş. 6 yılda o zaman arkadaşlar bu 18 metre büyümüş. O zaman arkadaşlar 18 bölü 6 yaptığımızda yılda arkadaşlar 3 metre büyüyormuş. Ne zaman 50 metre olur diyor. Yani denklemimiz y eşittir 2 artı arkadaşlar. Her yıl 3 büyüyorsa x yılda bu kadar büyür. Ve bunun cevabının biz 50 olmasını istiyoruz. Burada arkadaşlar denklemi çözersek 3x eşittir 48. O zaman x eşittir 16 yıl olarak gelir karşımıza. Sadece birbirleriyle ısı alışverişi yapan A ve B maddeleri yalıtılmış boş bir kaba konuluyor. A ve B maddelerinin ısılarının zamana göre değişimini gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre grafikte verilen x değeri nedir demiş arkadaşlar. Bakın burada şimdi A maddesi arkadaşlar ne yapıyormuş? 10 dakikada 75'ten 45'e düşüyormuş. Yani 10 dakikada 30 derece ne yapıyor? Isısı azalıyor. O zaman arkadaşlar 1 dakikada ne kadar azalır? 3 kalori olarak ısı kaybeder. Ne yapıyor o zaman arkadaşlar? 4 dakikada 12 kalori ısı kaybeder. Bu ne yapıyor arkadaşlar B maddemiz? 4 dakikada arkadaşlar 20'den X'e çıkıyormuş. O zaman bundan aynıydı. O zaman bu şöyle yaparsak arkadaşlar artı 12 arttığını düşünürsek o zaman burası arkadaşlar 32'ye çıkacaktır.
Bir galeride bulunan sarı, mavi ve kırmızı renklerin toplam 30 tane aracın renklerine göre sayıcı dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bir süre sonra bu galeriden iki tanesi sarı olan bir miktar araç satıldığında galeride kalan araçların renklerine göre sayıcı dağılımını gösteren daire grafiğinin değişmediği görülüyor. Buna göre son durumda galeride bulunan kırmızı araç sayısı nedir demiş arkadaşlar. Şimdi bir miktar araba satılmış. Ne kadar satılmış bilmiyoruz. Ama iki tanesi sarıymış satılan araçların. Ve sonra daire grafiğindeki yüzdesel değişim değişmiyormuş. Toplam 30 tane araç var arkadaşlar. Yani 360'ı 30 yapıyormuş. Mesela 120'si ne yapıyor diye bakarsak arkadaşlar burada. Bakın 3 kat artmış. Neyin 3 katı arkadaşlar 30 yapar? 10'un. Demek 10 tane mavi araba varmış. Sarı araba mavinin yarısı kadarmış. Buraya 5 kaldı arkadaşlar. 15 araç yaptı zaten. Toplam 30 arabamız vardı. Kırmızı araca da arkadaşlar ne oldu? 15 tane kaldı. Şimdi yeni grafiğimde ne oluyordu arkadaşlar? Grafiğim hiç değişmiyordu. Yine sarım 60, mavim 120, kırmızı da arkadaşlar 180. O zaman bunun aynı oranda değişmesi lazım. Bakın bu 5'ten 3'e düşmüş arkadaşlar. 2 tane mavi araç satılmış çünkü. Aynı oranda azalması için arkadaşlar ne olması lazım? Bunun da aynı oranda 2 katı araç satılırsa, yani tam 2 katıydı 60 derece. Bakın burası 120 idi. O zaman burada da 4 araç satılmıştır. Demek ki 6 araba kalmıştır. Burada da o zaman arkadaşlar toplam 6 araba satılmıştır. Çünkü bunun 1 bölü 3 katı. Buradan da 9 araba kalmıştır. Galeride bulunan toplam kırmızı araç sayımız o zaman arkadaşlar 9 olarak gelecektir. Burada ne yaptık? Basit bir orantı kurduk kendi içinde. Ayakta yolcu almayan 25 koltuk kapasiteli bir metrobüs başlangıçta belli sayıda yolcu ile harekete başlamıştır. Bu metrobüsün uğradığı duraklarda metrobüsten inen ve metrobüse binen yolcu sayısının aşağıda sütun grafiğinde gösterilmiş arkadaşlar. Metrobüs 3. durakta hareket ettiğinde boş koltuk kalmadığına göre başlangıçta metrobüsteki koltukların yüzde kaçı doldu demiş arkadaşlar. Şimdi birinci durakta arkadaşlar inen yolcu 2, binen yolcu 8, yani artı 6 yolcumuz var. İkinci durakta arkadaşlar inen 8, binen 6, yani eksi 2 yolcumuz var. Üçüncü durakta arkadaşlar inen 4, binen 10, yani artı 6 yolcumuz var. Şimdi x tanesi dolu olsun bu koltukların. Toplam arkadaşlar baktığımızda işin 3. durağın sonunda artı 10 kişi binmiş ve 25 koltuğun 25 doluymuş. O zaman x eşittir buradan 15 olarak gelir. Bizden başlangıca göre yüzde kaçı dolu diyordu. Şöyle denklemimizi yazarsak arkadaşlar. Ben buradan ne geliyor? Şunlar gitti. 4, 15 kere 4'ten %60'ı başlangıçta koltukların doludur. Bir yabancı dil kursunda temel, orta ve ileri seviye olmak üzere 3 tane sınıf vardır. Bu sınıflardaki öğrencinin seviyelerine göre sayıcı dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu kursta yapılan bir seviye düzenleme sınavı sonucu temel seviye sınıfından 4 öğrenci orta seviye sınıfına, orta seviye sınıfından da 6 öğrenci ileri seviye sınıfına geçmiştir. Son durumdaki tüm sınıflardaki öğrenci sayıları birbirine eşit olduğuna göre bu kurstaki toplam öğrenci sayısı diyor arkadaşlar. Burada şimdi arkadaşlar benim toplam burada neyimizi bulmamız lazım?
Öğrenci sayılarımızı bir ortaya çıkartmamız lazım. Gibi bakın ileri düzey arkadaşlar tam 4'te 1 90 derece, çünkü etrafımız 360 dereceydi. Burada x kişi varsa tamamı 4x yapar. O zaman temel ve ortaya arkadaşlar 3x kalır. Yani ortaya y dersek temel düzeyde arkadaşlar 3x eksi 7 öğrenci varmış. Ne oluyordu arkadaşlar? Temel seviye sınıfından 4 öğrenci orta seviye sınıfına geçiyordu. Yani 3x eksi y eksi 4 dediğimizde arkadaşlar buraya 4 öğrenci geçmiş. Ortadan da 6 öğrenci nereye geçmiş arkadaşlar? İleri seviye sınıfına geçmiş. Yani x artı 6'ya geçmiş. Ve son durumda arkadaşlar hepsi birbirine eşit olmuş. Şimdi burada arkadaşlar denklem çözmeye karar verirsek. Şimdi önce şu ikisinden gidersek arkadaşlar. Veya ilk başta tamamen bir düzenlememizi yapalım veya 3x eksi y eksi 4 eşittir buradan. Y eksi 2 burası da x artı 6 yapıyor arkadaşlar. Şimdi burada ben şunu diyebilir miyim? Şu ikisinden gidersek y eşittir x artı 8'dir. Sonra bunu y yerine yazarsam arkadaşlar herhangi bir denklemde 3x eksi x eksi 8 eksi 4 eşittir x artı 6 diyelim. Sonra ilk ne yaptım yani şu ikisini ele aldım. Burada da y yerine x artı 8 yazdım. Buradaki denklemimizi düzenlersek 2x eksi 12 eşittir x artı 6. Bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa yaptığımızda x eşittir 18 olarak gelecektir. Bize kurstaki toplam öğrenci sayımızı istiyor. 4x de o 4 çarpı 18'den 72 cevabına ulaşırız arkadaşlar. 3 özdeş yolcu vagonu bulunan seyir halindeki bir trende birinci ve ikinci vagonda boş yer yoktur. Bu vagonlardaki kadın ve erkek yolcuların sayıca dağılımı sütun grafiğinde gösterilmiş arkadaşlar. 3 vagonda da bulunan toplam erkek yolcu sayısı toplam kadın yolcu sayısından 60 fazla olduğuna göre 3. vagondaki yolcuların yüzde kaçı kadındır demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada 30, burada 70. Birinci vagonda arkadaşlar yolcu sayımız 100 olarak geldi. İkinci vagondaki yolcu sayımız arkadaşlar 55, 30. Üçüncü vagondaki arkadaşlar yolcu sayımız şurasını bilmiyoruz. Yani şuradaki toplam yolcu sayılarımızı. Sadece şunu biliyoruz bakın. Şurada bir eşitliğimiz var. Şimdi toplam yolcu sayımız yüzde. Her vagonda eşit sayıda yolcu vardı arkadaşlar. Burası 55 ise demek ki burada 45 yolcu var. Burası 45 ise buraya x diyelim. Şimdi tamamı ne yaptı arkadaşlar burada? 160 eşittir 85 artı x artı 60'tan. Buradaki x'i arıyoruz. Yani buradaki kadın yolcu sayılarımıza bakıyoruz şu an. 160 eşittir 145 artı x'ten x eşittir 15 gelir. 15 bölü 60 çarpı 100 yaptığımızda da arkadaşlar 3. vagonda bulunan kadınların %50 %25 olarak karşımıza gelecektir. Bir markette belirli sayıda sarı, mavi ve kırmızı şekerlerden aynı renkte olan her bir şeker eşit ağırlıktadır. Bu şekerlerin renklerine göre sayıca dağılımı daire grafiğiyle toplam ağırlıklarının yüzde dağılımı sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre sarı, mavi ve kırmızı şekerlerin her birinin ağırlığının sıralaması aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir demiş arkadaşlar. Şimdi 360 dereceydi arkadaşlar. Buraya 90, buraya 120, buraya da 150. Bunlar sayıydı arkadaşlar. Burası da ağırlık yüzdeleri. Şimdi sarıdan arkadaşlar ne kadarımız var?
%30 ağırlık yüzdesi varmış. 30 bölü 90. Mavi arkadaşlar 30, %30'muş. Bunun da ağırlık arkadaşlar 120 sayısı. Kırmızıdan arkadaşlar ağırlık yüzdesi %40. Kırmızıdan da arkadaşlar 150 tane varmış. Yani burası ne gelir? 1 bölü 3, 1 bölü 4, burası 4 bölü 15 gelir. Bunların paydalarını eşitlersek arkadaşlar 60'ta eşitlenir. Bunu 20 ile, bunu 15 ile, bunu 4 ile yaptığımızda ağırlık yüzdesi 20 bölü 60, 15 bölü 60. Burası da arkadaşlar 16 bölü 60 yapar. Şimdi bunları küçükten büyüğe sıralarsak en küçük mavi, sonra kırmızı, sonra sarı olarak gelecektir. Yani doğru cevabımız Bursa olarak gelir arkadaşlar. Bir atölyede bir gün boyunca spor ve klasik model ceketlerden eşit sayıda üretilmektedir. Bu ceketlerden modellerine göre sağlam ve defolu olanların sayısı aşağıda sütun grafiğinde verilmiştir. Bir günde üretilen bu ceketlerden sağlam olanların sayısı defolu olanların sayısının 5 katı olduğuna göre klasik model ceketin yüzde kaçı defolu olarak üretilmiştir demiş arkadaşlar. Bundan 5 tane üretilmiş arkadaşlar. Şuraya kadar baktığımızda burası 45 arkadaşlar. Şunun sayısını bilmiyoruz. X olarak geldi arkadaşlar burası. Şimdi neydi arkadaşlar bizim elimizdeki? 5 katıydı. Yani sporlar burada 5 katı arkadaşlar defollar. Burası arkadaşlar o zaman 40 artı X olarak gelir. Toplam bunların üretim miktarları neydi? Birbirlerine eşitti. O zaman 85 artı X eşittir 5 çarpı 5 katı 5 artı X dediğimizde burayı düzenlersek arkadaşlar 25 artı 5x buradan 60 eşittir 4x, x eşittir 15 olarak gelecektir arkadaşlar karşımıza. Bizden ne istiyor? Klasik model ceketlerin yüzde kaçı defol üretilmiştir diyor. Klasik modellerden arkadaşlar 15 tane üretilmiş. Toplam sayımız, üretim sayımız 60. Yani bu ne yapar arkadaşlar? 1 bölü 4 yapar, çarpı 100 dediğimizde bu %25 olarak karşımıza gelir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha bir testin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.